Evet güzel insanlar. Şimdi anlatım bozukluğunu hemen şöyle kısaca bir, hani soru gelmiyor ama gene de bir göstereyim. Şimdi birkaç tane anlatım bozukluğu sorusu çözeyim sizlere, en azından pekişsin. Şu an 45. videodayız yanlış bilmiyorsam eğer. Babam kemüne. Hadi gel başlayalım o zaman, bismillah. Adam ne demiş soruda bize? Yukarıdakilerin hangisi bir anlatım bozukluğu yoktur diye sormuş. Günümüzde yeni nesil diye tabir ettiğimiz genç bireyler internetteki oyun videolarını çok, tartışma programlarında az dinliyorlar. Şimdi baktığın zaman genç bireyler dediğim zaman burada genç anlama uygun, sıkıntı yok. İnternetteki oyun videolarını çok, tartışma programlarını ise az. Videolarını çok, programlarını az. Yani buradaki eklerde de bir uyum var. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman bir numarada anlatım bozukluğu var mı yok mu lan? Ya kor olmayasça. Tabii ki de var. Neden? İyi dinle şimdi beni. Hop pıtı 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 pıtı. Var. Nasıl var? Nerede var hocam? Bak şimdi. Günümüzde yeni nesil diye tabir ettiğimiz genç bireyler internetteki oyun videolarını çok, tartışma programlarını az dinliyor. Videolarını çok dinliyor. Yani burada yine bir öge eksikliğimiz var. Geç. 2. Oldukça soğuk ve buz içeren yiyecekler vücut direncini yüksek ve orta yaştan büyük olmayan kişilerce tercih edilmesi uygundur. Bak, orta yaştan büyük olmayan kişilere tercih edilmesi uygundur. Vücut direnci yüksek olan. Bakın burada yine bir fiilimsi eksikliği var. Bu tür spor programlarının çekici bir tarafı da kalmamıştı. İzleyici mutsuz etmişti. Peki izleyiciyi ne mutsuz etmişti? Tabii ki de spor programları izleyiciyi mutsuz etmişti. Yani yine bir öge eksikliğimiz var. Haftaya basılacak dergiyi mutlaka almalısın. Zira önemli bir makale yayınlanacak. Zira bak, haftaya basılacak olan dergiyi mutlaka almalısın. Zira dergide önemli bir makale yayınlanacak. Nerede yayınlanacağı belli değil. Yani bir öge eksikliği var. Bu tarz kitapların size ne öğreteceği? Bak, bu tarz kitapların size ne öğreteceği, bir şey ne özgün bir tarafı vardır ama siz yine de bu kitapları okuyun diyor. Şimdi baktığınız zaman kardeşlerim benim, burada herhangi bir anlatım bozukluğu var mı? Yok. Yani cevabımız ne olmak zorunda? Adana olmak zorunda. Yani cevabımız 5 numara olmak zorunda. Devam. 2 numaralı sorumuz. Hangisi anlatım bozukluğu vardır? Şimdi şöyle baktığınız zaman 2 numaralı soruda anlatım bozukluğu nerede var dediğinizde şöyle bir göz gezdirin. Zaten inanın bana çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Zihinsel olan her şey sahte, çoğu zaman sahte olmayan davranışları bile kısa sürede fark edebilir. Bak, zihinsel olan her şey Sahte olan çoğu zaman sahte olmak. Sahte olan çoğu zaman sahte olmayan. Bakın burada sahtenin fiilimsisi var ama burada yok. Yani bir öge eksikliği demeyelim ama fiilimsi eksikliği var diyebiliriz. 3 numaralı sorumuz hangisi anlatım bozukluğu vardır diye soruyor. Peki 3 numaradaki anlatım bozukluğumuza bir göz gezdirirken hocam nerelerde var? Ahmet Mithat'ın yaşadığı dönemde itibar edilen ve herkesce okunan bir yazar olmasının birçok nedenleri var. Bak birçok nedenleri diye bir şey olmaz. Birçok nedeni vardır. Zaten birçok demek çoğulu karşı. Bir daha niye çoğul eki kullanıyorsun? O zaman birli olan olacak ya 2 ya 4 ya 5. Ele. 2'ye bakıyoruz. Eserlerinin kurgu yetkinliği, olayların belli bir akışa uygun olması ve konu seçimindeki özen bu nedenlerden birkaçıdır. Nedenlerden diyor birkaçıdır. Herhangi bir şey yok kardeşim burada 2 numarada. Bu da gitti. O zaman ikili olamaz seçenek. 4'e bakıyorsun direkt. 3'e atla zaman kazan. 4 numara Mithat'ın karakter seçimleri de onun farklılığını ortaya koymasına etkili olmuştur. Burada zaten nesne var. Yani tamlayan da var. Herhangi bir sıkıntımız yok. Tanzimat sanatçılarını etkilemiş bir sanatçı olarak yol göstermiştir. Tanzimat sanatçılarını etkilemiş bir sanatçı olarak onlara yol göstermiştir. Bakın burada kimlere yol gösterdi yok. Yani bir öge eksikliği var mı? Var. O yüzden cevabımız Edirne 1 ve 5 olacak. 4 numaralı sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir nedenden kaynaklı anlatım bozukluğu var? Şimdi anlatım bozukluğunun nedenlerini bulacağız ve eşleştireceğiz. Şimdi kardeşlerim, yeni durağa varmış. Ulan durağın yenisi olur mu? Durağa yeni varmıştım. Yani sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Ne demiştik? Yer değiştiren de sözcüğün yanlış yerde kullanımıdır. Uzun yıllar filmlerde oynayan ve yöneten aktör seyirci tarafından unutulmaktan yakınıyordu. Uzun yıllar filmlerde oynayan ve filmlerde yöneten olmaz. Ve filmleri yöneten. Yani burada ne eksikliği var? Nesne. Konu anlatım videosunda ne demiştim? Eğer bağlaç ya da virgül varsa öncesinde ya da sonrasında bir öge eksikliği vardır. Savaştan sonra yapılan antlaşmalar ve bunun sonucunda alınan kararlar bir sonraki çıkan savaşta insanların daha çok ölmesine. Hayır. Daha çok insanların ölmesi. Yani sözcüğün yanlış yerde kullanılması, yer değişmesi lazım. Alkol ve sigara bağımlılığı insanı önce öldürür, sonra kansere neden olur. Yani burada da bir mantık hatası yok mu sizce?
Değil mi? Önce kansere neden olsun, sonra ölsün. Lan mantık hatası var. Allah belanı vermesin senin. Hayatın kronolojisine aykırı. Devam. Her Allah'ın günü yanıma geldiğin için tüm gelişmelerden de haberdarsın. Şimdi burada her Allah'ın günü yanıma geldiğin için tüm gelişmelerden de haberdarsın. Tüm gelişmelerden haberdarsın. Niye? Her Allah'ın günü yanımda olduğun için. Yani yine bir sıralama var. O zaman sıralama ve sözcüğün yanlış yerde kullanımları varken B şıkkındaysa öge eksikliği var. Yani anlamlara dayalı anlatım bozukluğu ama buradaysa dil bilgisine dayalı bir anlatım bozukluğu söz konusu. 5. Şimdi parantez içinde verilen anlatım bozukluğu nedenleriyle eşleştireceğiz. Uymayanı işaretleyeceğiz. Sorumuz 5 numara. UEFA'nın düzenlediği turnuvada Fenerbahçe'nin oynadığı ilk maç 3-3 berabere bitti. Şimdi şunu bir fazla kullanmışım. Bunu bir siliyorum buradan da <laughs> yazarken. Şimdi 3-3 berabere bitti. Ulan 3-3 diyor. Zaten beraberlik var. Bir daha niye beraber ediyorsun? Gereksiz sözcük kullanımı. Aynı zamanda duruluğa aykırılık. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Bakalım. Sakız gibi sınıfın dilinden düşürmediği oyuncularımızın performansı aslında görülmeye değerdi. Şimdi sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Sakız gibi sınıfın dilinden düşürmedi. Şimdi sınıfın dilinden sakız gibi düşürmediği oyuncularımızın performansı aslında görmeye değerdi. Burada sözcüğün yanlış anlamda kullanılması yok. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması var. Cevap 2 numara. Ama diğerlerine de bakalım, en azından konu öğrenmiş oluruz. Dünya İletişim Konferansı'na çeşitli ülkelerden birçok basın mensupları katıldı. Dünya İletişim Konferansı'na çeşitli ülkelerden birçok basın mensupları. Basın mensubu dese daha doğru olmaz mı? Bir daha niye kullanıyorsun gereksiz yere? Bu yıl sınavlara fen ve askeri lise sınavlarına giren sayısı çok azdı. Bak. Fen ve askeri lise. Askeri lise oluyor ama fen lise olmuyor. Fen lisesi. Yani tamlanan eksikliği var. İki tane tamlayan tek tamlana bağlanamıyor çünkü. Yanlış sözcük kullanımı o dönemde teleskopun keşfiyle gelecek kuşaklara büyük bir miras bırakılmıştı. O dönem teleskopun keşfi, teleskop keşfedilmez, icat edilir. Yani dolayısıyla keşif Amerika'nın keşfidir. Bir yer bulmaktır. Keşif sözcüğü buraya uymamaktadır. Ve altıncı sorumuz hangisi anlatım bozukluğu vardır diye soruyor kıymetli dostlar. Profesörün ağzından çıkan her kelimeye kulak veriyorlardı zira bu konu onları ilgilendiriyordu. Şimdi burada zaten nesne varsa zaten sıkıntımız yok. Orhan Kemal Çukurova'yı ve Çukurova insanı bak. Çukurova ve Çukurova insanını ögeler tamam. Mercekle incelemişti. Her birine hakimdi. Her birine derken dolay tümlecimiz de var virgülden sonra. Tamam. Karşısındakini her zaman can kulağıyla dinler.
Asla saygısızlık etmezdi. Tamam da virgülden sonra ne var? Onlara ya da ona asla saygısızlık etmezdi. Dolaylı tümleç eksikliği var. Unutma. Devam ve son sorumuz. Hangisinde yanlış anlamda sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından dolayı bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Bakalım. Yeryüzündeki koşulların değişmesi ya da düzelmesi sadece bilimsellikle ilgili değildir. Ulaşacak her bilgi objektif ve nesnel bir tutumla. Objektif tutumla, nesnel tutumla. Tamam, uyuyor ikisi de. Sıkıntı yok. Çalıştığı teknik heyet sayesinde oyuncular maçta etken rol, bak etken rol oynamaz. Etkili rol oynamışlardır. Değil mi? Etken dediğim şey daha çok bilimsel maddeler için ama etkili daha çok insan için kullanılmıştır. Anlatım bozukluğundan soru çıkmıyor kardeşlerim. Gene de birkaç tane soru atalım dedik. Sağ olsun bu yıl Bayramda Gizem'de onların da fikri çok önemli. Çünkü biz kamerayı anlatıyoruz. Ama onlar hem reji hem yönetmen hem de böyle öğrenci gözüyle bakıp hocam ya biz çok şöyle yorumlar alıyoruz. Hani soru çözümleri iyi oluyor. Aslında fikir biraz da onlardan çıktı. Sağ olsun var olsunlar. Her konunun peşine soru çözdüğüm için daha da iyi oluyor. Bir sonraki videoda sözcükte anlamda beraberiz. O zaman seviyorum sizi. Bir sonraki videoda sözcükte anlamdayız. Dil bilgisini bitirdik. 19 soruluk yere geçiyoruz. Sözcükte anlamdan 3 soru geliyor. Cümlede anlamdan 3 soru geliyor. 13 tane de paragrafımız var. Şimdi sözcükte anlamı dinleyelim. Bakalım 3 soru nerelerden geliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.